Arkadaşlar hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Gülmeyeceğiz.
Bu aşkı duysa, ne canlar verdim neyine yetmiyorsa, gün gelip de kader hesabını sorsa, çek cezanı senin aşktan anladın buysa, benden sonra kimse
Hiçbir şey demiyorum.
Selamünaleyküm. Halimin lütfen kusura bakmayın. Ben panik atak hastası bir insanım. Antalya
Babalar çalışmış, babalar almış. Bunlar da bunlar övünüyorlar. Hayatta hiçbir başarıları yok. Devam.
Kızım nasılsın?
Anne bak konuşma.
Sınavım kötü geçti diye. Bütün okulda vardır bundan ya. Her sınıfta bir tane vardır bundan. Hep kötü geçer.
Benle kimse benimle konuşmasın. Ara, açmayın telefonunu. Anne bizim sınıftakiler geliyor. Çok kötüydü benim. Ben mezuna kaldım. Girmeyeceğim hatta bir daha sınava. Çok kötüydü. Tam konuşmak istemiyorum ya. Söylemeyin abi soruları.
Ne yapıyorsun kızım?
Anne cevap anahtarı açıklanmış, dur. Doğru. Doğru bu da. Sen çemberli soruyu ne yaptın? Benim doğru. Sibelli soru. Hayır, B olacaktı o. Beş şıkkı ol. Evet beş. Ben baktım cevap anahtarına.
Makyaj yapıyorum ama
Sevgilim editliyor.
Emre'den çok korkuyorum bu <laughs> konuda. Beni ne hallere sokacak acaba bu videoda? Hangi mimiklerimi zoomlayacak? Hangi kelimeleri
Yasaklanan çekirdek reklamı.
Kızlar çekirdek ver ah.
Kızlara çekirdek ver ha.
Kızlar çekirdek yiyorsunuz.
Kızlar çekirdek yiyorsunuz.
Verelim size çekirdek. Gelin.
Kur'an'ıma pozitif oldum.
Gel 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 gel. Elini aç. Gel canım sana vereyim. Ama yere atmayın çöpünüzü, tamam mı?
Yere çöp atmayan erkek.
Hadi görüşürüz. Kola
Bali kokusu buraya kadar geldi.
içeceksiniz. Ama bir bardağım tek var.
Bir bardağım tek var, çaresizlik.
İşte bir bardak doldurayım, yarı yarı için.
Yarı yarı için.
Tamam. Fazla içme lan.
Duyduğuma göre parkta hala çekirdek kola dağıtıyordu.
Al canım. İçin beraber çekelim. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
İyilik önemlidir.
İyiliği önemlidir.
Yaşımı büyük sananlara bir açıklık getirmek istedim. Ben daha on sekizi yeni bitirdim. <laughs> yirmi dört yaşında değilim. Ee, ek olarak dudağımda dolgu yok. Yaptırabilirim, karşı değilim. Burnum da estetik değil. Belki yaptığım kontürden <laughs> dolayı öyle duruyor olabilir. Ama hani fındık burunluyum.
Bize ne amına koyayım.
Artık son elememizi yapmadan önce bir soru daha sormanı istiyorum senden Tolga arkadaşlarımıza.
Hobileriniz neler?
Ya, ya ben yine çok basic bir şey cevap olacak ama motor kullanmak ve e, film izlemek diyebilirim. Mesela birlikte de film izleyebiliriz.
Motorun markası ne?
Ha, Drifle.
Drifle.
yüz yirmi beşlik küçük ama bana yetiyor.
üç numara?
Ya ben dediğim gibi çok fazla dışarı çıkmıyorum. Çalıştığım zaman
Allah'ım sanki cennet bura. Sen yazı ol aşk.
Bak bak bak. Bak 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 tırnaklara bak tırnaklara.
Ben hep dura. Allah'ım sanki cennet bura. Tesisat vurur Berlingo'da. Boş ver, boş ver bebeğim.
O, şu uzun tırnaktan iğreniyorum ya bir kadın.
Bizi zaten
Şuna bak şuna, Wolverine gibi geziyor anasını satayım.
çekemiyorlar. Artık amcalar ilgilenmiyor. Magazinciler yakalıyorlar. Sen... Allah'ım sanki cennet.
Geliyor.
Başlıyoruz. Bekleyin. Kızın fotoğrafı Dubai'deyse bizden birileri götürmüş onu. Yani kötü olmuş moruk kurabiye.
Çocuklar bunu iyi bir şey zannediyor ve yani evde bile niye dinleniyor, ailede falan bilmiyorum yani. Adama ne diyeyim ki, yazık adama.
Aşkım acil yardımına ihtiyacım var. Çünkü ev sahibimden gelen şu mesaj üzerine ne yapıyoruz? Yeni ev bakıyoruz ve sen de benimle birlikte geliyorsun. Şu anki oturduğum evi biliyorsun. Çok seviyordum. Ama artık beş yıl oldu. Demek ki bir şeylerin vakti dolmuş. Ve İstanbul'da yaşamanın en zor yanı kesinlikle ev bulmak. İlk evle başlayalım. Bu ilanda deniz manzaralı diye geçen bir evdi. Ve deniz
Deniz manzaralı.
manzarasını görüyoruz
Uzağa doğru baktım mı deniz işte. Adam yalan söylememiş ki.
şu an. beş x'te bakınca bayağı gözüküyor. Evet. Bu evde beni en çok şaşırtan şey ise tuvaletimizi yaparken dışarıyı görebilmemiz. İnanılmaz bir olay. Burada da şaşkınlığımı gizleyemiyorum zaten. Son odası da böyle. Burada da beni tek rahatsız eden şey kocaman bir boşluk olması. Ben burayı şimdi ne yapayım yani gerçekten. Ardından ikinci eve geçiyoruz. Benim hep hayalim böyle büyük camlı bir evde yaşamaktı. Burada da böyle camlar var ama gördüğüm manzara pek iç açıcı değil bence. Ve istedikleri kira o kadar fazlaydı ki. Üstelik tek cephe olduğu için odaların hepsi de aynı yöne bakıyordu. Ama odaların dizaynını beğendim.
Ne var lan? Ne var?
Şimdi Allah var. Ve son evimizdeyiz. Bu evde köprü manzaralı diye geçiyordu. Hazırsanız yatak odasından size köprü manzarasını göstereyim. <laughs> Evet, burası.
Abi emlakçı yalan söylemiyor. Evet, orada bir köprü var yani. Ama deniz değil, su değil, göl değil. Yani insan bir köprü manzarasını niye bu kadar sever ki?
Yine beş x'te görebiliyoruz şükür. Ve bu evde tam olarak üç banyo var. Ne yapacağım üç ayrı banyoda bilmiyorum ama hoşuma gitmedi değil. Burası açık mutfak. Salonu ve mutfağı da bu şekildeydi. Son odası da böyle kocaman bir oda ve
Benim olsun mu? Çok beğendim bunu.
E olsun.
Babaanne bu benim olsun mu?
Olsun kız, ne yapacaksın sen?
İstiyorum. Makyaj masamın üstüne koyacağım böyle. Bu çiçeklerin benim olsun mu?
Olsun.
Abi şunu çevir çevir. Abi evet evet. İnat ettim, yakalayacağım seni.
Evet. Bir pardon, pardon. Pardon. Hanımefendi pardon. Ben sokak fotoğrafı. Hanımefendi beni duyuyor musunuz?
Geç.
Kızlar evlilik teklifi gelecek diye o kadar heveslendim ki. Ama anlatamam size. Serkan beni aradı, tamam mı? Dedi ki akşam kalk bir yerlere gidelim. Dedim yok olmaz falan filan.
Ve şu an yirmi sıfır Fatma Nur evet dedi. Okey.
Normalde ben hani dedim ki
Dinleyemem.
Bir gün boyunca kuzenim ne yerse ben de onu yiyorum. Doğru düzgün bir şey yemediğini iddia ediyorlar. Bakalım ben onun yedikleriyle doyabilecek miyim? Kahvaltıya su böreği ve iced tea ile başladık. Ben onu önceden tembihledim. Çok yesin ki ben de doyayım diye. Annesi ekmeğe bir şeyler sürüp veriyordu. Kıskandığım için ben de anneme ekmeğe bir şeyler sürdürttüm ve o şekilde yedim. Yani
Programa katılan Sevil Hanım, kızına iki buçuk yıldır bakıcılık yapan akrabasını test ediyor.
Bana kötü davranıyor. Bana bağırıyor.
Elmas'cığım yani hiç duymadım öyle bir şey.
Ama sen yokken yapıyor.
Ama yani bu kadar rol yapamaz ki bir insan. Bu programa katılırken aslında çok ihtimal vermiyorum olumsuz bir şeye. Hiç düşünmüyorum çünkü akrabamız, hani beraber büyüdük.
Şu anda ekip arkadaşlarımız içeriye kameraları kurmuşlar.
Senin annen çalışıyor çalışıyor da bir klima takmıyor eve.
Çok istiyorsan kendin tak.
Nasıl karşılık veriyorsun bana ya? Sen kahvaltıda yürek mi yedin? Sana ne benim kazandığım paradan? Aç mı bırakıyorum, hani maaşını falan fazlasıyla veriyorum. Evi pislik içinde. Bıktım ya.
Sus ya, sensin pis.
Seni var ya evire çevire döverim. Terbiyesiz.
Sensin terbiyesiz.
Bu kafayı yemiş, bu normal değil. Bak çocuk doğru söylüyormuş demek ki. Sen niye bana durmadan cevap veriyorsun? Seni saçını başını yolarım. Parçalarım seni.